Cihad-ül Ekber büyük fetih anlamında ama Hazreti Peygamberimizle Mevlana Celaleddin Rumi çok güzel bir şey söylemiş Cihad-ül Ekber'le alakalı. Demiş ki savaş savaşabileceksen ama gel de kendi nefsinle savaş. Yani nefsi fetihtir esasında Cihad-ül Ekber. Çaka Bey'e bakıyoruz, Sultan Turasan'a bakıyoruz. Yani Çankırı Fatihi Karategin'e geldik. Dönemdeki beyler pek cengaver, iffet, kardeş, hatun, namus dendiği zaman tek başına şimdi de bile olsa cengaverce atılırız, öyle değil mi? Bunlardan biri de Karatigin. Duymuş ki Çankırı Kalesi'nde 300 Türk hapsedilmiş, ertesi gün asılacak, tek başına yolda giderken Meryem Hatun da ona destek vermiş, tebdili kıyafet eyleyip Çankırı Kalesi'ne ellerini kollarını sallayarak girmişler. Hapisteki, zindanlardaki Müslümanları kurtarmışlar. Kaleyi içten fethetmişler. Ama çok güzel bir şey söylemiş bunun üzerine Karatigin. Demiş ki hiçbir şeyi ben yaptım demeyin. Ele geçirdiğiniz tüm kaleler, kazandığınız tüm zaferler Rabbinizin size lütfudur. Bunu hiçbir zaman ama hiçbir zaman unutmayın demiş efendim. Geldik. Evet, Selçuklu. Selçuklu'daki en güzel kaynakça İbn Bibi'nin yazmış olduğu Selçukname'dir. Annesi de sarayda müneccimedir efendim. Dönemin çizmelerini görüyoruz. Elde pişirilmiştir keçeler. İbn Bibi'nin kostümüne baktığımızda da dönemde o kadar güzel bir maharet var ki gördüğünüz gibi elde pişirilmiş keçeden elbiseler, göynekler, kaftanlar yapılırmış. Buyurun. Gevher Nesibe Hatun'la beraber neyi görebiliyoruz? Kayseri'deki şifahanesini, rehabilitasyon merkezini ve de tıbbiye medresesini görüyoruz. Kim yaptırmış? Kardeşi uğruna Gıyasettin Keyhüsrev yaptırmış Kayseri'de. İzzettin Keykavus Gıyasettin'in oğlu, hatunu da Devlet Raziye. Çok hoş bir hikayesi var. Tekrar babasının ardından Antalya'yı fethederken orduların başına geçmiş olan Devlet Raziye der ki sultanım ben de katılmak istiyorum. Ya der hatun, elinin hamuruyla sen burada kalasın deyip ağzından kaçırır. Fethe gider, tam Hadrian kapısının orada sıkıştırırlar, ölmek üzeredir artık. Biri cengaverce atlar, beraberce bertaraf ederler. Sen kim olasın da benim canımı kurtarasın deyince miğferini kaldırır, elimin hamuruyla erkeğimin arkasını kollarım der efendim. Gülümser Hatun cüzzamlıdır. Afyon civarında kendini kapattırır. Bir bakar ki yaralı bir tilki çamurlu suların içinde dolanıyor. Tilkinin iyileştiğini görünce kendisi de o sulardan sürer, çamurlardan sürer, zamanla akça pakça bir hatun olur ve babasına haber verdikten sonra Anadolu'nun ilk kaplıcası Afyon'da şu sıralarda hala çalışıyor. Gülümser Hatun kaplıcası yapılır. Ertuğrul Gazi ve Saadettin Köpeği o kadar çok iyi biliyoruz. Uç Bey'idir. Saadettin Köpeğin hırsı da bize neyi kazandırmıştır? Kubadabad Sarayı'nı o hırsıyla beraber hükümdar olacağım diye o çiniler, taşlardaki işlemeler, ahşaplardaki işlemeler mükemmel bir hale getirilmiştir. Yunus Emre'yi bir köşeye atabilir miyiz? Diyor ki güneşe bak, toprağa, suya bak ama arkana bakma. Kimin geldiği önemli değil, kimin gelmediğidir. Yol yolcu değişir ama menzil değişmez, değil mi? Ve son geldik Şems ve Mevlana Celaleddin Rumi'nin karşılaşmalarına. Tarihte Merecel Bahreyn, yani iki denizin kavuşması denmiştir. Son cümlelerle sizlere veda etmek isterim. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Yapma. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Çalma bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Ey makamı varla yokun üzerinde olduğu kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kuru, sen kuruyacak olsan gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, sen bize o cenneti cehennem ediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlar Hırsızlık ediyorsun. Etme diyor pirim.